Herkese merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra karşınıza geldim. Ben tatilimi yaptım, döndüm arkadaşlar. Şu an evimdeyim. Bayağı da yoruldum, çok gezdim, çok eğlendim, bayağı güzel vakit geçirdim. Şu anda da evdeyim, tatilim bitti artık. Bayağı gezdim, tozdum ama e, tabii ki gezdiğim, tozduğum yerleri hani vlog haline getirip sizlerle paylaşamadım. Sonuçta e, isteyen var, istemeyen var arkadaşlar. Hani çekmemi isteyen var, e, istemeyen var. Görünmek isteyen var, istemeyen var. Bu yüzden de e, hani videoyu çekmek istemedim. Kimseyi de rahatsız etmek istemedim. Tabii ki hani e, çek, sıkıntı yok diyenler hani çekiyorum ama evlerini, kendilerini falan, ama tabii ki istemeyenleri çekmiyorum. Sonuçta saygı duymak lazım diye düşünüyorum. O yüzden de video olarak çekmedim.
Anne.
Kendimde zaten bir tatil yapayım, telefona kendimi vermeyeyim dedim.
Anne. Anne.
Efendim oğlum?
Ben de kestim oraya.
Tamam, ben alırım oğlum. Sen oyna. Böyle yani bayağı gezdim, tozdum, eğlendim. Her yere gittim, gördüm. Çok da güzel geçti. Benim için iyi bir tatil oldu. Zaten uzun zamandır da ben hani tatil yapmamıştım. Bunu söylemiştim işte, pandemiden önce gitmiştim. Pandemi zaten olduktan sonra da hiçbir yere gidememiştim. İşte eşimin işsizliğinin durumundan falan. Böyle güzel oldu. Gezdim, tozdum, eğlendim, geldim. Bayağı güzel anılar biriktirdim. Evdeyim şu anda da e, bayağı Ankara'da sıcak, e, soğuk falan oluyordu diyorlardı. Ama şu an sıcak, bakalım nasıl olur akşamları falan göreceğiz artık. Normalde bir iki gün daha izin alıp e, gezmek istiyorum aslında. E, teyzemlere falan gitmek istiyorum. Sözüm var. E, Ankara'da burada da gezmek istediğim bir iki yer var. Oralara gitmek istiyorum ama bakalım gidebilir miyim, gidemez miyim, nasıl olur? E, zaten yaparsam da bir iki gün içinde bunu yapmam gerekiyor. Çünkü e, fazla vaktim yok, yani işe dönmem gerekiyor. Böyle ne diyeyim, saçlarımı da boyadım, fark ettiniz mi bilmiyorum. Böyle kahverengiye boyadım. Görmüşsünüzdür. Giderken boyadım arkadaşlar. Yani bir hafta falan oldu. Ee, en sonki hali de bu şekilde zaten. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizler de merak eden arkadaşlarımız, soran arkadaşlarımız oldu. Onlar için de zaten YouTube'da bir bildiri paylaşmıştım. Bu yüzden çekmiyorum diye. Gezdim, tozdum, eğlendim arkadaşlar. Yani telefon alıp da hiç e, vlog çekmek aslında aklımın ucundan bile zaten geçmedi. E, doğrusunu söylemek gerekirse bir de zaten ortamlar müsait olmayınca niye çekip koyacaksın? Öyle yani. Oğlumu da göstereyim size, ablaları bakın.
Bay bay yap ablalara. Pepeni de göster. Pepeni de göster. Gördünüz mü ablaları? Oğlumun pepesi var. Oğlum oyun oynuyor. Oğlumun gözünün önünde de böyle bir yara çıkmış. Ee, neden olduysa artık bilmiyorum. İki gündür böyle yara var gözünün önünde. Bizde durumlar böyle. Ben videomu şimdi kapatayım. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar şöyle albümlere bakıyorduk. Oğlum dolabı açtı. Ben de albümü çıkardım. Şöyle beraber bakarken videolara baktık. Anneciğim dur, sırayla arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar nişanımdan, düğünümden bunlar böyle fotoğraflar. Dur anneciğim, sırayla gösterelim. Şöyle yüzük takılırken. Bu da istememden arkadaşlar.
Teslim.
Sözde. Bir dakika oğlum. Sırayla. Dur. Arkadaşlar baksın. Bu da yeni yüzük takıldığı zaman. Bu da kuzenlerim falan var. Şurada halayda. Dedem, anneannem. Dur anneciğim. Şöyle büyüklerimle. Dur, dur oğlum. Arkadaşlar annem, babam. Bir dakika anneciğim. Bir dakika oğlum. Annem, babam. Bu da kayınpederim ve kayınvalidem oluyor. Oğlum sırayla.
Bunu.
Hı hı. Bunu mu? Ah. Şöyle devam edeyim arkadaşlar. Parlıyor olabilir. Böyle merak edenler varsa bunlar da yine sözden. Arkadaşlar bu e, en büyük görümcemin bir küçüğü, yani iki numaralı görümcem. Şöyle göstereyim. Böyle. Eşim kahve içerken, ben eşime kahve götürürken. Yine düğünden fotoğraflarımız var. Şöyle pasta keserken filan. Böyle. Kına yakılacağı zaman. Şöyle.
Ve şöyle arkadaşlar yine var fotoğraflarımız ama albüme sığmıyor.
Benim burada.
Onları da göstereceğim. Arkadaşlar bu yine İzmir'de olan üç numara olan görümcem, eşi, kızı. Bir de oğlu vardı ama o zamanlar oğlu küçüktü, bebeksi. O yüzden e, evdeydi, gelmemişti düğüne. Bu yine kuzenimin düğününden, amcamın kızı, büyük kızının düğününden. Bu da yine kayınvalidemle olan bir fotoğrafımız. Burada ben varım arkadaşlar.
Ay taktım.
Burada yine şöyle resimler. Burada da arkadaşlar yine bu büyük görümcem. Bu da dediğim gibi iki numaralı olan görümcem.
Bu da. Puki. Puki.
Böyle.
Anne.
Resimlerimiz
Pak puki. Ki. Ki. Bak. Ki. Aku.
şöyle yine. Oğlum da bakıyor, bir yandan konuşuyor. Bu arkadaşlar işte iki numara olan görümcem.
Arkası. Bu.
O da eşi Hülya abla ve Önder abi. Şöyle annem, ben ve eşim. Bu da son görümcem ve eşi.
Bu da. Ve iki.
Şurada da yine kardeşler olarak fotoğraf çekilmiştik.
Ne?
Görümcelerim, eşim, ben. Daha bir sürü arkadaşlar böyle ama işte hepsini göstermek zaman alır. O yüzden şöyle biraz göstereyim dedim. Sizler de bakın dedim. Şimdi geri toplayıp koyacağız oğlum, yırtmadan geri koyalım. Arkadaşlar oğlum öğle uykusuna uyuttum, duş aldırdım. Hemen uyudu zaten, uykusu vardı. Şimdi uykudan uyansın. Eşim de diyor ki gidelim annemlere falan gidelim, size gidelim diyor. Bir büyüklere falan uğrayacağız bakalım. Ayaz uyandıktan sonra Ayaz'ı bekliyoruz. Ben de şöyle bir ortalığı toplayayım. Ev zaten temizdi. Temiz bırakıp gitmiştik. Şu anda da zaten temiz. Sadece oyuncaklar falan var. İşte bir iki tane bulaşık var. Onları falan toplayayım, hazırlanayım. Ayaz'ın da zaten üstü falan giyinik hazır. Sadece üzerine bir sivit alır çıkarız. O uyurken çantasını da hazırlarım. Kayınvalidemlere gideriz. Daha sonra da annemlere uğrar, döner eve geliriz. Arkadaşlar biz az önce kayınvalidemlere gelmiştik. Yemeğimizi falan yedim. Çekme fırsatım olmadı. Hatta şurada da görürsünüz belki bulaşıklar falan burada var. Hiç kadına yardım da etmeden tekrardan gidiyorum. Saat beş buçuk gibi falan gelmiştim. Şu an saat sekiz. Görümceme gidiyorum. Hülya ablaya. O çağırdı çaya. Bize gelin diye. Yani tekrardan yukarı çıkıyoruz eşimle.
Biraz onu bekliyorum. Eşim hazırlanıyor. Ayaz'ı hazırladım. Şöyle Ayaz ortada dolanıyor. Bakın bir şeylerle uğraşıyor. Ben de işte eşimi bekliyorum. Hazırlandım. Ayaz'ı da hazırladım. Böyle yani. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın.
Paşam.